Evet, şimdi şurada bir Steve var. Bir tane vuracağım. Ananı satayım. Kaç.
Bugün.
Aa! Kaçıyorum. Evet arkadaşlar, bu aslında orijinal Herobrine değil, çakma Herobrine, yani Kerem, değil mi?
Evet.
Oğlum gerçek Herobrine mi sandınız lan?
Onu kırsam ben de kutuba ismiyorum. Onu öldüreceğim.
Şöyle vurayım.
Allah sen.
Oğlum bana niye vuruyorsun? Ben ayı mıyım? Ben ayı mıyım?
Aa, kömür var, kömür var. Çözüldü.
Ben ayı değilim, arı da değilim, da değilim. Arkadaşlar bu arada abone olup like atanlara kocaman bir kalp. Abone olup like atmayanlara da kocaman bir yar.
Kazma yapıp gelsene. Kömür var.
Hani? Kömürü ben niye göremedim?
Takip et.
Oğlum ayı drift atıyor amına.
Ayı öldüren de ilk önce ayı sıkıntı oldu başımıza ya. Bela bildim, bela bela sağda da.
Kerem ayı bir ayı koronavirüs kapmış desene.
Ayı koronavirüs kapmış.
Oy korona korona KSemir koysun orona burana. Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz istiyorsanız ama ben söyleyeceğim, mavi slime tabii ki yani.
Allah.
Oğlum oğlum ay Kerem.
Boğuk var acilen. Mızraklı boğuk. Mızraklı Boğuk. Acilen.
Kerem ayı Tamam.
Öldüm ben mızraklı boğum işte.
Ayı demin amuda kalktı. Aa.
Başarı aldım ben bir tane.
Ne başarısı?
Evet. Ölme başarısı.
Öyle bir başarı mı vardı lan?
Hızlı oturulma başarısı işte.
He?
Hızlı oturulma başarısı. Ya, kömür öldürdük.
Al şunu bir. Al şunu bir, al şunu bir.
He, at hepsini.
At. Bende zaten bir tane var. Senin dediğin boğa bakacağım.
Gel.
Boğuka bakıyorum oğlum. Sen girme sakın.
Mızraklı boğuk o, mızraklı mızraklı. Sen mızrak atarsa görürsün.
Mızraklı yok.
Buraya doğru gitmeyeceksin zaten. Bak bu çekiyorum buraya doğru. Bak gördün mü? Bu oklara.
Orası değil mi? Dur. Geliyorum.
Allah.
Allah seni de attım yanlışlıkla. Çık sen.
E sen yok şu envanterinde hiç değil mi?
Ha?
Senin hiç envanterinde bir şey yok değil mi?
Yok senin.
Benim balık var bir tane.
O da benim verdiğim balık.
Evet.
Kerem sen bir taş devrine geçsene. Bize ev yapmak için kum ve odun topluyorum.
Ama taş kazmaya oduna ihtiyacım var ben.
Ha tamam o zaman ben sen bana kum kassana kum. Ben sana elimdeki kumları atayım. Oğlum ben sana şu kumları atayım da beni bir öldür sonra ya.
Tamam.
Canım da az. Şu kumları al. Heh.
İşte bol suda öldüreyim.
Oğlum öldür işte ya.
Tamam.
Heh, tamam geldim.
Kazıyorum ben burada. Kumlar neredeydi ya?
Şimdik. Kumlar orada oğlum, denizin orada ama.
Ha burada burada. Üstüne kar yağmış da kardan böyle.
Ha bak hemen yakınımızda da bir de şey var, maden var kocaman.
Hayır. Her yerde değişik şey var. Arkadaşlar şuraya girmedi tek de şansımıza çıktı.
Neyi?
Bu yer buz var, kum var. Çok şanslıyız yani, değil mi? Şanslıyız.
Bir dakika, arı kovanı mı? Ayılarla arılar çok iyi anlaşır. Arkadaşlar Minecraft'a yeni başladıysanız size
Aa demir buldum, demir demir. Çok var.
demir mi buldun?
Evet bak.
Tamam bekle, hemen taş devrine geçip geliyorum.
Ben direkt var, ben taşlarına geçeyim. Bakır da buldum, kömür de buldum, bir sürü maden buldum.
Tamam bekle, şu anda kazma yapmak için 4 tane odun topladım.
Eğilmedin değil mi şu an? Sana arıyorum.
Hı?
Sana arıyorum, eğilmedin değil mi?
Eğilmedim.
He gördüm gördüm. Aa dişlerim orada.
Oğlum orada bekle, kaybedersin falan. Kaybedersin orayı oğlum, bekle.
Demir görebileceğim bir yere geldim.
Bekle, ikimize de tahta kazma yaptım.
Ha.
Geliyorum, azıcık bekle. Senin adına doğru geleyim değil mi?
Gel evet, benim adıma doğru gel, demire götüreceğim seni.
Senin adını göremiyorum, bir görebilsem.
Sana biraz yaklaşacağım. Şu an demir yeri aklımda.
Aa gördüm senin adını, bekle.
Değil mi? Şu an demir yeri aklımda. Beni takip et. Demir istiyorsan. Demir.
Kerem senin canın ne kadar?
Ha. 10. Ya full.
Tamam.
Ha.
Ben sana kazmayı atmadım değil mi?
Evet.
Al atayım. Attım.
Taş kazacağım ilk önce. Crafting'i de koy.
Crafting'i de koyacağım şimdi, bekle.
Çubuk var mı sende?
Yok ama yaparız, o sıkıntı değil.
Ne? Demir burada bak. Gel. Geliyor musun?
Bekle bakayım.
Geliyor mu? Çok az kaldı. Ve gel. Burada mıydı ya? Ben karıştırdım galiba. Bu.
Oğlum şurada kömür var, bakır var, onları kıralım da bir.
O kömür ve bakıra çok yakın diye hatırlıyorum. Ay gördüm gördüm gördüm.
Kerem şu... Tamam bekle birazcık.
Mı?
Ya Kerem kaybettin işte ya. Bana elindeki tüm taşları at, ikimiz için taş kazma yapayım.
3 tane var.
Tamam at bana.
Attım.
Evet
Ben de kömürü kazıyorum arkandaki.
taş kazmanı yaptım, gel. Atayım sana.
Ha, artık kömür kazıyorum şu an.
Attım.
İlk önce şu madenleri de kazalım da. Şu demiri yandan ararız.
Sana gelmemiş olabilir, ben de alıyorum.
Sen çekil, ben kazıyım.
Ben de kazıyorum oğlum.
İkimiz aynı kazımıyoruz. Sen gelince benim kırmam bozuluyor. Biz kazalım. Lan ben burada kaldım. Nasıl kaçacak? Şurayı da çıkırması. Çıkışı. Ya ne vuruyor lan?
Bekle seni çıkarayım orada.
Vurma vurma. Ben çıkabilirim. Bende blok var.
Kaç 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 kaç.
Blok var. Bende blok var.
Kaçamıyor mu? Ya neyse hadi azıcık maden toplayalım. Oğlum ne vuruyorsun?
Sakın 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 sakın. Acaba devin üstüne kar yağmış olabilir mi?
Olabilir.
Bir şey. Burada kömür var. Ben bu kömür sanırım.
Aa, demir buldum.
Aa, o benim demir demiştim. Tamam. Ben başka adaya geçeceğim.
Beni bekle ama.
Ya da oraya geçmeyelim ya.
Hatta azıcık odun kır, gemi yapalım.
Ama o buzlar var ya, buzlu. Buzlu da tek hızlı geçiyor.
Kerem, ben şu anda kendime bir tane demir kazma yapabilecek kadar demir buldum.
Ben bakır buldum işte.
Bende 22 tane kömür, 3 tane demir var.
Bende de 12 tane bakırlar var şu an. 12 tane bakır. Yok 14'müş 14'müş.
Bende de 2 tane bakır, 3 tane demir ve 2 tane de ay 22 tane de şey. Sende kaç bakır var demiştin?
Dur biraz şu an topluyorum. Desem eksik olur. 23.
Vay, bende de 26 tane falan kömür var.
Ben de 8 kömür var.
Zor seni buldum.
Ama 7'ymiş siyasını aldım. Kuma çıkacağım ben, bekle.
Oğlum bana niye vuruyorsun ha?
Sana kum vereyim mi?
Gerek yok.
Al geliyor kumlar. Bir.
Ya oğlum öyle mi verilir kum amına?
<laughs> Evet.
Oğlum kumları ben sana, o kumları ben sana cam yap diye verdim.
O demir buldum. Sen çık diye verdin mi?
Hani?
Bir. Bir tane buldum ya. Demin bahsettiğim demir şimdi buldum da bir tane çıktı.
Ben de demin bahsettiğin değil de 3 tane farklı demir buldum.
Şimdi ben çok kömürümüz var. Sende çubuk var mı? Meşale yapalım.
Bende şey var, bir sürü kömür var.
Madeni iniyor galiba bu.
Kerem bizim acilen ev yapmamız lazım. Akşam oluyor. Bak karşı adadaki odunların olduğu...
Sen...
Kerem odunların olduğu yere git çabuk.
Tamam.
Karşı adaya.
Meşale gittim. Mağaraya yapalım. Kum kullanacağım ben mecbur çıkmak için.
Oğlum gel şuraya ya, neredesin?
Seni gördüm, ben geliyorum.
Hayır gelme, ben oraya geleyim.
Tamam. Ağaçlar var.
Çabuk şuradan ağaç kır. Balta yapıyorum ben hemen sana.
Bak.
Hemen. Heh.
Ayı mı taktın peşine oğlum? Yok, takmamışsın.
Ne soruyor?
Oğlum akşam oldu ya.
Çabuk biraz biraz sen çubuk aç, ben ev yapacağım. Küçük bir tane bize. Barınak.
Çabuk sen de ata kaz. Ben de kazıyorum, sen de kaz.
Onun kaç ben küçük bir tane taş zemin yapıyorum bu gece kendimiz için.
Tam çabuk ol.
Ha.
Ben şu anda 6 tane çam kütüğü kastım.
Ha siktir ya. Tüm taşlar bitti, kumda devam ediyorum. Kum da yetmedi. Zor.
Kerem 24 yeter mi?
24 ne?
24 odun.
Yeter yeter. Fazlasıyla yetiyor. Küçük ev yap.
Oğlum o kadar.
Allah! Allah!
Sakın ölme bak.
Ha? Eve hapsettim kendime. Ev giremez. Gittiğinde söyle.
Ne var orada?
Avere. Yastık ver bana.
Ha tamam.
Blok koyarak çık.
Eyvah. Kerem, o evden çıkıp benim adıma doğru gel, yukarıya ev yapacağım.
Ha.
Ya da ben evi yapınca çık.
Ben gece hayata kalabilirim de Allah zombi zombi.
Sen dur daha.
Üstüne geliyorlarsa.
Sakın ölme bak.
Hayır. Hayır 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 hayır. Çok kötü. Sıkı stop.
Kerem ben de öleceğim ya şimdi.
3 3 kalp.
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır, asla olmaz, asla olmaz.
2,5 canı var. 2,5 canı var. Öldüm öleceğim. Hayır hayır hayır.
Bir canım var benim de. Sabah olmasını mı bekleyeceğiz mecbur?
Gel bir bloğa hapset. Ya da okey. Öldüm ya, ben de öldüm.
Hayır ya, öldüm.
Ben de öldüm ya.
Neyse canımız yenilenmiş oldu.
Çabuk eşyalar, koşarak eşyalarını al.
Oğlum yukarıdaydı, yukarıdaydı.
Koşarak eşyalar.
Koşuyorum zaten.
Ha. Ben de eşyalardaydım da.
Dağda koşmak çok zor ya.
Buzda da koşmak zor ya. Buza basıltıyor.
Yavaşlatmıyor da birazcık drift attırıyor hafif. Şöyle. Hadi görüşürüz, ben eşyalarımı aldım.
Nerede öldüm ya ben?
Kerem benim adıma gel, benim adımın olduğu yerlerde.
Sen adın nerede bakıyor? Allah örümcek. Kaç kaç.
Kerem ben hemen dağın tepesinde bir yere ev yapıyorum.
Tamam koşuyorum koşarak. Koşarak kaçıyorum ben. Eşyaları bulamadım da neyse.
En yukarı çık, biz bendeki eşyaları bölüşürüz.
Senin ismini göremiyorum.
Tamam bekle. En tepeye çıkabiliyor musun?
Işıklı bir yer görüyorum. Işıklı. Aa, XP'lerimi gördüm kendi. Demek ki.
Hı hı.
Galiba.
Bende zaten bayağı bir eşya var.
Yo, lav buldum. Lav lav.
Hayır ya.
Lav buldum, çok güzel. Lav mıymış? Değilmiş. Bu ne? Lav bu ne? Lav mı? Lav lav lav. Kaç birisi bana arkamdan hemen ok atsa lava düşeceğim. Lav buldum ben. Lavı yere hızlı geçmem lazım ya. Birisi bana ok atarsa.
Hayır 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 hayır, ölüyorum, hayır ölüyorum. Ölüyorum, yemin ederim ölüyorum, yemin ederim ölüyorum.
Taşlı yere geç.
Son saniye şey yaptım ya.
Neredesin?
Evet arkadaşlar. Evet, hemen sabah olmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, sabah olmasını beklerken siz sıkılmayın diye durdurduk. Kerem, yani artık biz ev yapmak zorundayız.
Ben küçük bir kulübe yaptım bize. Benim şimdi görebiliyorsa gel.
Öyle mi? Yani kaç blokluk?
3 blokluk.
Oha, ama sen de abartmışsın darlığı. Kerem, bana acilen yemek lazım. Bir kalbim kaldı.
Bende yemek yok. Bende tek kemik tozu var. 6 tane.
Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi benim yaptığım bir tane ev taslağı. Şöyle benim yaptığım evi geliştireyim de şurada hayatta kalırız.
Arkandayım. Ev yaptım, ev arkada, istiyorsan bakabilirsin.
Bakayım.
Ama senin yaptığın kadar büyük değil. 4, bak 4 tane yani şu kadar. Diğer yanları da dörtlük. Bu kadar.
Köylü evi kadar mı seninki?
Her köylerinden küçük köylerdir 9. 4.
Bana birazcık odun kassana kendi evinden kırıp.
Ama ha? Balta var mı sende?
Gel vereyim.
Ha? Niye? Onun orası yok ki. Onun hepsi zaten odun kazacağım direkt.
Yalnız kullan.
Odun kazmak daha mantıklı.
Tamam.
4 4 daha.
Oğlum git direkt kaz kendi evinden. Boşa mı kalacak o ya? Bir de bana kutup ayısı halletsene biraz. Benim canım az da.
Benim canım ortalama
Kaç?
ama biraz acıktım ben ya. Öleceğim biraz yemek yemezsem. İlk onu değil de ilk yemek hallediyorum. Pırasa aldım açlık.
Tamam ama bana da avla.
Alacağım alacağım.
Bari kılıçla yapsaydın dövüşmek için.
Yok ya, ben proyum. Balta yeter bana.
Oğlum baltayı boşuna kullanma.
Elimde yapıp öldürebilirim onu.
Tamam, kullan baltayı.
Arkadaşlar bu arada bu videoya bol bol like atarsanız Minecraft ama videoları gelecek.
Aa, iki tane kutup ayısı orada. İnşallah içinden 4 tane çıkar, birinin ikisinden de 8 tane şeyimiz olur. Hadi bismillah, bir gördük, ikisiyle savaşmak zorundayım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir tane balık var, ben de şu an ikinci kutup ayısını öldüreceğim. Biz o da 4 çıkarız.
Tamam, sen elindekileri fulya, ben bir canla idare ederim.
Allah. Öl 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 öldü. 3 tane oldu balık. 3.
Tamam, sen elindekilerin iki tanesini ye. Benim daha açlığım çok.
Pişirelim bence.
Aa, iyi olur, pişirelim.
Ben bir tanesi yedim. Acım 3 kalbinde için.
Üçünü de ya abicim, ne olacak?
Pişirip yersek daha iyi olur. Açlık bitmeyecek o zaman da. Allah! Arkamı ses aldırdım ha. Yok ya, kutup ayısı ise sıçrat. Sonra zaman
Çabuk benim evime gel. Çabuk hızlı ol.
Doğa nerede ya? Doğayı kaybetti.
Nasıl kaybedebiliyorsun da?
Ha, gördüm gördüm, taş yerini buldum. Ben şu an taş yerinde olmadığım için biraz zor gördüm.
Ben dağın en tepesindeyim.
Heh, ben daha iyi görmedim de taş yeri gördüm. Aa, şimdi daha yavaş yavaş gördüm. İki balıklayıp zor durumda kalırsam birini de yerim. Çok zor durumda kalırsam. Çünkü ilerisi daha kere doldurur. En azından bir balık yetiştirmiş olurum. Şu iki. Şurası. Size biliyorum ben yerde o çıkıyor.
Kerem, ben mecburiyetten tavşan eti yedim.
Hı.
İki açlık barı doldurdu.
Sen kaç açlık varın vardı?
7'ydi.
Burada bir tane daha vardı. Avlamayacağım seni şu an.
Gel tavşan avla. Tavşanlar daha çok kolay.
Bu aydan 4 tane çıkar rahat. Ama öldüremem onu ya. Güçlü. Benim evimi kıramam bu arada. Çünkü ben onu taştan ve topraktan yaptım. Yani odundan değil aldım.
Hayır, öldüm.
Kutup ayısı musun?
Kutup ayısı öldürdü.
Seni öldüreceğim mi orada?
Ben onu bir canımla öldürmeye çalıştım da o bana vurmadan ben ona sürekli vururum diye düşünüp.
Neredesin ki acaba? Sen eşyalarını alacağım.
Ben en tepedeyim.
Sakın kaybolmasın.
Hayır, benim eşyalarımı alma.
Yok yok, kaybolmasın.
Hayır, alma. Ben eşyalarımın yerini hatırlıyorum. Oğlum almadın değil mi lan?
Almadım almadım.
Evi de kırmadın değil mi? Heh. Eşyalarım şu tarafta ya da öbür taraftaydı.
Şu an canım çok az.
Benim de 7,5 mu? Yo, 9,5.
Benim iki canım var şu an.
Tam sen bütün balıkları kendin ye, benim ihtiyacım yok.
Bitirelim mi ya? Benim açlığım bitirmez mi bunlar? Şu an 4 tane açlığım var benim. Kazma varsa
Ya benim eşyalarımı ara Kerem.
tuhaf oluyorum.
Ama bulursan alma. Bana yerini söyle.
Ay XP buldum.
Aa, sanırım ben buldum.
XP buldum bir tane. Gel gel gel. Ben bayım.
Ya başlatma XP'ne ya.
Hayır. Eşyaları buldun mu?
Eşyalarımı arıyorum.
Hı. Ben de arıyorum. Allah öldüm.
Oğlum o kadar da değil ya.
Sen ev görürsem bulurum ben kendi bütün eşyalarımı. Senin çok yakın bir yerde öldüm. Şu an bende sıfır eşya var. Sende de değil mi?
Bende de. Benim eşyalarımı bir de bulsan. Onları alsan.
Belki eşyalarımı yerine atacağım.
Oğlum gitti eşyalar ya.
Neyse zaten tas baltamız var.
Arkadaşlar bulup geleceğim.
Neler var söyleyeyim mi?
Arkadaşlar ben buldum ama sanırım birazı gitmiş. Ama olsun, buna da şükür.
Benim hiçbir gitmemiş. İki, hatta fazlasından bir tane okçu olmuş. Onun okunu da aldım. Şu an iki tane ok var.
Kerem sende... Hı.
Altı tane kemik tozum var. Şarkı
Sende tahta var mı?
Tahta yok.
Çam klas yok mu?
Yok. Ben de odun kırmadım daha hiç. Evi sökemedim çünkü tasları topraktan.
Haydi bak hemen şuradan bana 2 tane odun kır gel.
Ha? Benim evde kırardım da o tas ve topraktan ondan kıramadım.
Hı hı. Bir de orada eğer şey olursa, eğer orada şey...
O zaman. Aa kutu başlıyorum. Onu da alacağım gelmişti.
Abicim hayır ya, bak ölürsün sonra vallahi sıkıntı olur ya.
Hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Lan bana saldırıyor zaten durup dururken.
Oğlum kaç.
Savaşmak zorundayım. Durup dururken.
Benim eve gel oğlum, benim eve.
Öldü öldü öldü.
Tamam.
Çok basit. İki tane daha balık çıktı. Şu an 4 balık var elimde, 4 tane.
Hı hı.
Acıktığında şöyle geleyim yanına.
Tamam.
Aa bir tane kutu ayı bana durup dururken geliyor, onu da öldüreceğiz mecbur. Saldıracağım, yanına geleceğim.
Arkadaşlar biz artık Kerem'le madene inelim. Kerem evin oraya gel.
Balta kırıldı neyse.
Kerem evin oraya gel.
Bir tane kutup ayısı çekiyorum baba.
Kerem evin oraya gel.
Geliyorum tamam, kutup ayısı var.
Yanında kömür var değil mi?
Kömür yok.
Nasıl yok ya?
Öldü mü ya? Ölmüş mü?
Tamam çabuk gel.
O zaman keşke.
Tamam gel diyorum sana ya.
Tası balta kırıldı bu arada.
Tamam gel diyorum.
İçime doğru geliyorum. Şu senin evin oradayım ben.
Bizim evin yakınında maden var.
Ha? Kutup ayısı geldiğinden bizim eve gördüm de.
Evet arkadaşlar, Kerem'in gelmesini 2 saat bekleyeceğiz galiba.
Burada kaldım.
Çabuk bir kapı yap eve koy. Çabuk.
Onun yok ki elinde.
Çabuk kır yap.
Tamam.
Arkadaşlar ben madenin derinliklerine ineceğim. Kerem de o sırada odun falan kırar.
Çok zor birisi ya.
Zor falan değil Kerem, ağlama.
Biraz zor olacak.
Senin işin zor değil, basit. Gayet de basit.
Gelişim yapacaksın.
Sus ya. Ben sanki madene gündüz giriyorum.
Ne?
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Daha fazla bu tarz video için ne istiyoruz Kerem?
Lan lan oraya gelmiş.
Lan ananı. Oğlum.
Kaç kaç.
Oğlum kapat kapat. Kapat, ölüyorum.
Ben blok yok. Blok yok.
Ölüyorum amına, ölüyorum.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum. Kaç. Allah, öldüm ya. Öldüm. Öldüm ben.
Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı.
Bu kadar da.
Daha fazla bu tarz video için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kalın, bay bay.
Sağlıklı kalın. Bay bay.